Merhaba arkadaşlar, Oyuna Gezinti'den herkese iyi günler diliyorum. Bugün arkadaşlar GTA Vice City Long Night, yani GTA Vice City Zombie moda başlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun arkadaşlar, güzel bir yama mod arkadaşlar. Ben çok beğendim. Gördüğünüz gibi her yeri zombiler falan istila atmış. Çok beğendim ben arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Arkadaşlar bir de şu çıkışa dikkat edin. Mesela bu çıkışta arkadaşlar gördüğünüz gibi zombiler arkadaşlar, nasıl desem. Şimdi oyunda tankta eğer bir yerde, şu kamerayı da değiştirelim. Mesela 5-10 saniye duvara çarptınız beklediniz. Ya da bir yere çarptınız beklediniz. Zombiler anında arkadaşlar birikiyor. Ve tanka arkadaşlar ters takla attırıyorlar. Ters takla atınca da tanka vurarak patlatıyorlar tankı arkadaşlar. Böylece de ölüyorsunuz. Buna da dikkat edin. Bir de şu belirtilen noktaya ulaşmak arkadaşlar gerçekten çok zor. Ben oyunu ilk oynadığımda arkadaşlar belirtilen noktaya ulaşmak için böyle kolay görünebiliyor ama haritada arkadaşlar neredeyse 2 saat dolaştım, bulamadım. İnternetten araştırınca buldum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi sadece bir zombi alta girdi, ters takla atıyordum. Buna dikkat edin. Belirtilen noktaya ulaşmak istiyorsanız benim izlediğim yolu izleyerek gelebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Bir de arkadaşlar bu oyunu ilk olarak Türkçe çeken herhalde benim. Böyle dediğim gibi GTA Vice City, onun ardından başka oyunlar için böyle güzel modlar gelecek. Bu modları da çekeceğim arkadaşlar. Serinin böyle güzel devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz ama düşüncelerinizi de paylaşmanız benim için çok güzel olur. Ama arkadaşlar en önemli şey kanalıma abone olun. Böylece benden motive olur, daha çok video çekerim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bunu da söyleyeyim. Evet, doğru yoldayız. Bir de arkadaşlar bak şu ibne şerefsiz zombiler buraya barikat da vurmuş. Biraz zombi ezmeci yapalım. Bir de arkadaşlar mesela belirtilen noktaya geldiğinizde içeri girdiğinizde hiç kıpırdamayın. Çünkü orada bir adam var ve size ateş ediyor. Kıpırdarsanız sizi vurur, öldürür. Yani gittiğiniz önce yol boşa gitmiş olur arkadaşlar. Onun için orada ilk önce kıpırdamayın, isabet alın, adamı öldürün. Ondan sonra oradan çıkın arkadaşlar. Bunu da söyleyelim, buna da dikkat edin. Bu da önemli. Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten beğendim. Şerefsizler arkadaşlar tanka hemen ters takla attırıyor. Şehrin zaten tamamı herhalde zombi olmuş. Üstümüze geliyor.
Yakın modda, yakın kamerada arkadaşlar önümü göremiyorum. Onun için böyle kullanacağım tankı şimdilik. Zaten bundan sonra tank kullanmayacağım. Yani oyun gereği tank kullanmayacağım. Onu da görürsünüz. Zaten zombiler arkadaşlar mesela önden ezebilirsiniz ama mesela yandan size çarptan şöyle az önce gördüğünüz gibi içinden geçiyorlar. <laughs> Bir şey olmuyor ipnelere, şerefsizler. Düz gideceğiz. Yanlış yöne saptım. Bir de arkadaşlar buradaki şu yol arkadaşlar. Bu yol muydu? Evet, bu yol arkadaşlar, dikkat edin, burada bakın tank kalkıyor biraz. Burada şey yaparsanız, fazla iyi yapamazsanız zombiler size çakar. Ters takla attırır size. Onu da söyleyelim. Dediğim gibi haritada çok dolaşırsınız kendinizi bulmaya kalkışırsanız. Onun için benim izlediğim yolu da izleyebilirsiniz. Gerçekten haritada belirtilen noktayı bulmak çok zor. Evet arkadaşlar, belirtilen noktaya geldik. Hemen ben içeri gideyim. Zombiler çünkü arkada. Dediğim gibi hareket etmiyoruz ilk önce. Bakın içeriden zaten silah sesi geliyor. Orada. Şerefsiz. Silahımızı da alalım. Bir de arkadaşlar bunun üstüne tam gelmeden geçerseniz kapıdan geçemezsiniz. Yani bunun üstüne tam gelin, ondan sonra kapıdan geçebilirsiniz. Çıkalım. Şerefsiz tank kaçıyor arkadaşlar. Zombi istilasından dolayı arkadaşımız da öldü. Ramirez, no you bastards. Arkadaşımız öldü arkadaşlar. Sıra bize gelmeden kaçmamız gerekiyor. Her yerden geliyorlar dediğim gibi. Kaç lan. Hızlı koşsana lan. Lan hızlı koşsana. Neyse hemen şu. Ha, elimizde şey var. <laughs> Silah var, onun için hızlı koşmuyor. Ambulansa binelim de. Şimdi bakın dediğim gibi arkadaşlar. Kaçın gidin lan buradan. Ya.
Canım çok az alıyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Dediğim gibi öldük. Orada ilk başta benim acele etmem gerekiyordu arkadaşlar. Maalesef özür diliyorum. <laughs> Yeniden gitmek zorundayız. Sıkılırsanız burayı sardırabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bakın. Bakın yapalacağız gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar takla atmamaya çok dikkat edin. Bakın gördüğünüz gibi dans ettiriyorlar bildiğiniz tank arkadaşlar ya, böyle bir şey olabilir mi? Bildiğiniz dans ettiriyorlar. Dediğim gibi oralara dikkat edin. <laughs> İlk başta elimde silah olduğu için hızlı koşamadım. Ve aptallığıma geldi, kusura bakmayın. Ama bu sefer yapacağız. Bu sefer olacak. GTA Vice City'de zaten arkadaşlar güzel bir oyun. Yani küçüklüğümüzün oyunu. Hadi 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 biraz çabuk. Gerçekten güzel yamaları da var arkadaşlar. Çok geç döndük de neyse. GTA Vice City'nin güzel yamaları da var. Bunların çoğunu çekeceğim. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Ayrıca bu videolar arkadaşlar bir player kuracağım GTA Vice City diye. Oradan yani hepsini izleyebilirsiniz. Tek tek bakmanıza gerek yok. İsterseniz tabi. Daha bu ilk bölüm ama baştan söylerim. Gene engel önümüzde. Neyse. Şimdi takla makla attırırlar. Oradaki duraksamamızdan yararlanıp taklaya gelmeyelim. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Şöyle mouse'la da hareket, yani mouse'la sol tık yaparsanız da zaten ateş ediyor ama pek bir işe yaramıyor ya. Hem yavaşlatıyor sizi arkadaşlar. Yani önemsemeyin o kadar onun için onu. Üstteki mal zaten bir boka yaramıyor. Şerefsiz tankı da kaçırıyor. İpne arkadaşlarına bırakıp.
Az kaldı arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı. Geleceğimiz yere. Kan izi o yerdeki tekerden çıkan kan izi de çıkıyor. Zombilerin kanı da bir değişik oluyormuş. Hızlı hızlı hızlı. Üf. Nasıl kaldırdık ama tankın. <laughs> Zombi gördünüz mü? Uçtu bildiğin. Bu sefer olacak hadi. Geldik zaten yani. Çok kötü yerde durdum. İnsene. Sonunda. İnmiyor şerefsiz. Niyeti yok herhalde. Burayı da zombi doldurduk. Gene arkadaşlar buradaki mallığım yüzünden ölüyorduk. Bu kadar da mallık olmaz. Sen bir git bakayım. Şurada da durmayı unutmayalım. Evet. M4 silahımız. Bakın tank kaçıyor gördüğünüz gibi. Şerefsiz. Ramirez, no you bastards. Ben kaçmaya başlayacağım arkadaşlar. Zombiler pek beni şey yapmadan çakmadan bana kaçalım. Şu ambulansı benim götürmem lazım.
Martial law has been declared in specific regions for specific reasons and for limited
Böyle. Sonunda. Kameramızı da düzeltelim, sonunda şu ambulansı götürebildim ya.
Are available. Any survivors are advised to relocate to the Hellfish Productions Film Studios
Ha, şimdi de şu pembe noktayı bul. İşin yoksa. Yani orası kolaymış ya.
Ne oluyor lan? Bu ne? Beni kurtarmaları gerekmiyor muydu? Ben buraya nasıl gireceğim? Öldürün lan şunları. La yeter lan. Sen kimsin oğlum? Silahı da çekemiyorum. Niyeyse anlamadım ya. Sen kendini ne sanıyorsun lan? İbine. Yavşak. Ölmüyor da. Silahım da yok ya. Deli olacağım. Öyle değil mi? Gel oğlum gel. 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 Senin amına gel. Gel. Sen. Şuradaki teybi alarak da oyunu kaydedelim de o kadar şey boşa gitmez. Ya ben buradaki bir o askerlerin olduğu yere giriyordum ya. Öyle gözüküyordu ya. Niye böyle yaptı anlamadım. Şuraya kaydedelim. Arkadaşlar oyun en iyisi burada sonlandırayım. Burası güvenli bölge çünkü gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Kanalıma dediğim gibi abone olmayı unutmayın. İkinci serisi de gelecek. Hoşça kalın.